Yapmayacağım.
Biz adama cerrah diyorduk, içinden 40 yıllık ağaç çıktı değil mi?
Benim kızımın babası kim biliyor musun?
Gelmeyecek misin? Bir şey söyle ne olur.
Gelemem. Ama sen burada benimle kalabilirsin. Babamı sen mi öldürdün lan?
Halef yeni bölümüyle Perşembe akşamı.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Halef Köklerin Çağrısı yeni başlayan bir dizi ve bomba gibi düşen bir dizi diyebilirim arkadaşlar. Yani hepimizi ekrana kitleyen bir dizi olduğunu açıkça size söylemek isterim. Arkadaşlar sizi de gerçekten ekranlara bağladıysa, eğer siz de bu diziyi sevdiyseniz o zaman videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar, değil mi? Beğenirken de sizden insanlık namına kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.